Aşağıda 100 eş kareye bölünmüş kare şeklindeki park planı verilmiştir. Verilen park planına göre aşağıdakilerden hangisi ağaç, çiçek, oyun parkı ve otopark alanlarını gösteren ondalık gösterimlerden biri değildir? Bize verilen bilgiye baktığımızda 100 eş kareye bölünmüş kare şeklinde bir park planı verilmiş. Park planına göre aşağıdakilerden hangisi ağaç, çiçek, oyun parkı ve otopark alanlarını gösteren ondalık gösterimlerden biri değildir? Bize bunu soruyor. Bütünümüz 100 parçaya bölünmüş. Ağaç dikili alanına baktığımızda yüzde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, %18. Bu da 0 tam %18 olarak ifade edilir. A şıkkı var. Oyun parkı alanı yüzde 1, 2, 3, 4, 5. Şu sırada 10, 15, 20, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32 bölü 100 yani 0 tam %32. Çiçek dikili alan yüzde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 10 daha 27, 28, 29, 30, 30 bölü 100, 0 tam %30. Bu sıfırın bir değeri yok. 0 tam onda 3'te diyebiliriz. Bu da C şıkkında var. Otopark alanı %10 bu sırada, 10 bu sırada 20, %20, 0 tam %20, bu sıfırın bir değeri yok. 0 tam onda 2 de diyebiliriz. Dolayısıyla 0 tam %37 ondalık gösterimlerden biri değildir. Cevap D. Mustafa ondalık gösterimi daha iyi anlayabilmek için aşağıdaki gibi bir abaküs hazırlamıştır. Mustafa abaküsün çubuklarına basamak değerleri yazarak tam ile ondalık kısmı ayırmak için kırmızı şerit kullanıyor. Daha sonra çubukları aşağıdaki boncuklar dizerek bir ondalık gösterimi modelliyor. Buna göre Mustafa'nın modellediği ondalık gösterimin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen bilgilere baktığımızda abaküsün çubuklarına basamak değerleri yazarak tam ile ondalık kısmı ayırmak için de kırmızı şerit kullanıyor. Daha sonra çubuklara boncuklar dizerek bir ondalık gösterim modelliyor. Bizden de Mustafa'nın modellediği ondalık gösterimin okunuşunu bulmamızı istiyor. Öncelikle basamaklardaki boncuk sayılarına bakalım. Yüzler basamağında 1, 2, 3 tane boncuk var. Onlar basamağında 1 tane. Birler basamağında 1, 2, 3, 4, 5 tane. Onda birler basamağında 1, 2, 3 tane. Yüzde birler basamağında yok. Binde birler basamağında 1, 2, 3, 4 tane. Sayımızı oluşturduğumuzda burası tam kısımla ondalık kısmı ayırıyor. 315 tam binde 304.
A şıkkı olmaz. 310 tam demiş. B şıkkı olmaz. 315 tam binde 304 C şıkkı olabilir. 35 tam demiş. D şıkkı da olmaz. Dolayısıyla 315 tam binde 304 C şıkkı oluşturduğumuz sayının okunuşudur. Cevap C. Verilen eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Bize verilen eşitliklere baktığımızda 2 tam onda 1 ama bize verilen ondalık gösterim 2 tam %1, yani kesin olarak yazdığımızda 2 tam %1 olarak yazılır. Bu yanlış. 1 tam binde 5, bize verilen ondalık gösterim %5, 1 tam %5. Dolayısıyla bu da yanlış. 3 tam %17, bu doğru. 9 tam %9, bu yanlış. Bize verilen ondalık gösterim 9 tam onda 9. Dolayısıyla doğru olan bir tane, cevap A. Okunuşu 72 tam binde 13 olan ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen bilgilere baktığımızda okunuşu 72 tam, tam ifadesini gördüğümüz an burada virgül var. Virgülün sol tarafı tam kısım, yani 72 tam binde, yani ondalık kısmımız 3 basamaklı olacak. Binde 13, 13 sayısını yazdıktan sonra eksik olan basamağa 0 ekleriz. 72 tam binde 13 olarak yazılır. Bu da A şıkkında var. Cevap A. Aşağıda 2 adet basamak değeri kartı ve 2 adet sayı değeri kartı verilmiştir. Basamak değeri ve sayı değeri kartlarından birer tane seçilerek karşılıklı köşeleri çakışacak biçimde üst üste konuluyor. Üst üste gelen bölümlerde yazan değerlere göre ondalık gösterimler elde ediliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kartlarla oluşturulabilecek ondalık gösterimlerden biri olamaz? Bize verilen bilgilere baktığımızda basamak değeri ve sayı değeri kartlarından birer tane seçilerek karşılıklı köşelere çakışacak biçimde üst üste konuluyor ve üst üste gelen bölümlerde yazan değerlere göre ondalık gösterimler elde ediliyor. Bize verilen örneğe baktığımızda 2, 0 tam onda 1'in üzerine geldiği için onda birler basamağında 2 olacak. 4, 1'in üzerine geldiği için birler basamağında 4 olacak. 5, 10'un üzerine geldiği için onlar basamağında 5 olacak. 9, yüzde birler basamağında olacak. Çünkü 0 tam %1'in üzerine gelmiş. 0, bunun bir etkisi yok. 7 de binde birler basamağında olacak. Yani sayımız 54 tam binde 297. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu kartlarla oluşturulabilecek ondalık gösterimlerden biri olamaz diyor. Üçüncü kartı birinci kartın üzerine koyarsak 5, 0 tam onda 1'in üzerine geliyor. Dolayısıyla Onda birler basamağında 5, 6 1'in üzerine geliyor. Birler basamağında 6, 8 10'un üzerine geliyor. Onlar basamağında 8, 1 0 tam %1'e geliyor. Yüzde birler basamağında 1, 0 100'e geliyor. Bir etkisi yok. 3 binde birler basamağına gelecek. Çünkü 0 tam binde birin üzerine geliyor. Sayımız 86 tam binde 513. Bu var. Üçüncü kartı ikinci kartın üzerine koyarsak 5 1'in üzerine geliyor. Yani birler basamağı 5, 6 10'un üzerine geliyor. Onlar basamağı 6, 8 0 tam onda birin üzerine geliyor. Onda birler basamağında 8, 1 0 tam %1'in üzerine geliyor. Yüzde birler basamağında 1, 0 binde birler basamağına gelecek. Bir etkisi yok. 3 yüzler basamağına geliyor. 300, yani sayımız 365 tam %81. Bu da oluşuyor. Dördüncü kartı birinci kartın üzerine koyarsak 2 0 tam onda birin üzerine gelecek. Yani onda birler basamağında 2, 7 birler basamağına geliyor. Çünkü birin üzerine gelecek. 9 10'un üzerine geldiği için onlar basamağına 9 gelecek. 4 0 tam %1'in üzerine geldiği için yüzde birler basamağında 4. 3 yüzün üzerine geldiği için yüzler basamağı 3. 0 bir etkisi yok. Sayımız 397 tam %24. Bu da oluştu. Dördüncü kartı ikinci kartın üzerine koyarsak 2 1'in üzerine geliyor. Birler basamağı 2. 7 10 üzerine geliyor. Onlar basamağı 7. 9 0 tam onda 1'in üzerine geliyor. Yani onda birler basamağında 9. 4 0 tam %1'e geliyor. Yüzde birler basamağında 4. 3 0 tam binde 1'e geliyor. Dolayısıyla binde birler basamağında 3, 0 100'e geliyor. Bir etkisi yok. Sayımız 72 tam binde 943. Dolayısıyla 73 tam binde 942. Bu oluşan ondalık gösterimlerden biri olamaz. Cevap D. Aşağıda bir mağazadaki 4 farklı ürünün satış fiyatları verilmiştir. Bu mağazaya gelen Dilara bir ürün beğenip alıyor. Dilara'nın aldığı ürünün TL cinsinden fiyatı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre Dilara hangi ürünü almıştır? Bize verilen bilgilere baktığımızda Dilara'nın aldığı ürünün TL cinsinden fiyatı ile ilgili bilgiler %1'ler basamağında bulunan rakamın basamak değeri 0 tam %5, yani %1'ler basamağındaki rakam 5 olacak. Gömleğe baktığımızda onda birler %1'ler 5, ayakkabı onda birler %1'ler 3, dolayısıyla ayakkabı olamaz. Çanta onda birler %1'ler 5, pantolon onda birler %1'ler 5. Onlar basamağında bulunan rakamın basamak değeri 80. Demek ki 8 tane onluk var. Onlar basamağında 8 rakam olacak. Birler, onlar, 8.
Birler onlar 1 çanta olmaz. Birler onlar 8 pantolon olabilir. Ondalık kısımda bulunan rakamların sayı değerleri toplamı 14. Gömleğe baktığımızda ondalık kısımda 45 var. Sayı değerlerini topladığımızda 9. Pantolonun ondalık kısmında 95 var. Sayı değerlerini topladığımızda 14. Dolayısıyla bu şartta sağlayan pantolon, yani aldığı ürün pantolondur. Cevap B. Aşağıdakilerden hangisi modellenen ondalık gösterimlerden biri değildir? Bize verilen birinci gösterime baktığımızda bütünümüz 10 eşit parçaya bölünmüş. Dolayısıyla her bir parçamız 1 bölü 10. 1 bölü 10'dan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, yani 16 tane 1 bölü 10. Bu da 16 bölü 10 yapıyor. Ondalık gösterimle gösterdiğimizde 1 tam onda 6, yani cevap D. İkinci modele baktığımızda bütünümüz 100 eşit parçaya bölünmüş. Bu sırada 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, yüzde 56, yani 0 tam %56 yapıyor. Bu da C şıkkında. Üçüncü modelimiz 1000 eşit parçaya bölünmüş. Bir sırada 100, 200, 300, 400. Burası 410, 411, 412. Yani 1000'de 412. Ondalık gösterimle gösterdiğimizde 0 tam binde 412 olarak bulunur. Bu da B şıkkında var. A şıkkında 0 tam binde 403. Ondalık gösterimlerden biri değildir. Cevap A. Yukarıda verilen ondalık gösterimin onda birler ve yüzde birler basamağındaki rakamlarının toplamı 10'dur. Buna göre A yerine hangi rakam yazılmalıdır? Bize verilen bilgilere baktığımızda verilen ondalık gösterimin onda birler ve yüzde birler basamağındaki rakamlarının toplamı 10'muş. Bizden de A yerine hangi rakam yazılmalıdır? Bunu bulmamızı istiyor. Virgülün hemen sağındaki rakam onda birler basamağı, onun yanındaki basamak da yüzde birler basamağı. Dolayısıyla onda birler ve yüzde birler basamağındaki rakamların toplamı 10 olacak. Yani 3 ile bir sayıyı topladığımızda bize 10 vermeli. Dolayısıyla 3'ü kimle toplarsak 10 olur? Bunu bulmak için 10'dan 3'ü çıkardığımızda A sayısının yerine 7 geleceğini buluruz. Cevap C.
Binde birler basamağı 8, birler basamağı 3, onda birler basamağı 1 olan ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bize verilenlere baktığımızda binde birler basamağı 8 olacak. Onda birler, yüzde birler, binde birler 8. B şıkkında onda birler, yüzde birler, binde birler basamağı eksik 0 koyabiliriz. Bu olmaz. C şıkkı onda birler, yüzde birler, binde birler basamağı eksik. Bu da olmaz. D şıkkı onda birler, yüzde birler, binde birler basamağı 8. Birler basamağı 3 olacak. Birler basamağında 1 var. A şıkkında olmaz. Birler basamağı 3. Onda birler basamağı 1. Onda birler basamağı 1. Dolayısıyla aradığımız sayı 3 tam binde 108. Yani D şıkkı olabilir. Cevap D. Aşağıda her birinin üzerinde birer rakamın yazılı olduğu mavi ve kırmızı kartlar verilmiştir. Kırmızı kartlardan seçilen kartların üzerinde yazan rakamlar ile tam kısım, mavi kartlardan seçilen kartların üzerinde yazan rakamlar ile ondalık kısım olacak şekilde kartlar seçilerek aşağıdaki koşullara uyacak ondalık gösterimler elde ediliyor. Tam kısmını oluşturan rakamların toplamı 14, binde birler basamağında yazan rakamın basamak değeri 0 tam binde 8'dir. Her bir gösterimde kartlar birden fazla kullanılmadığına göre koşullara uyan kaç farklı ondalık gösterim elde edilmiştir? Öncelikle bize verilen bilgilere baktığımızda kırmızı kartlarla ondalık gösterimin tam kısmını, mavi kartlarla ondalık gösterimin kesir yani ondalık kısmını oluşturacağız. Bize verilen koşullara baktığımızda tam kısmını oluşturan rakamların toplamı 14 olacak. Dolayısıyla tam kısmı oluşturan rakamları 14 olacak şekilde 59 yapabiliriz. 95 yapabiliriz. Yani 59 tam, 95 tam. Bunun yanında 257 tam, 275 tam, 527 tam, 572 tam. Son olarak da 725 tam, 752 tam. Tam kısmı oluşturacağımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane durum var. Ondalık kısım için ise ondalık kısımda binde birler basamağının basamak değeri 0 tam binde 8, yani binde birler basamağında 8 rakamı olacak. 8 rakamını binde birler basamağına kullandığımda 1 ve 6 onda birler ve yüzde birler basamağına gelerek ondalık kısmı oluşturabiliriz. Yani binde 168, binde 618. Dolayısıyla 59 için 2 tane ondalık kısım var. 95 için aynı şekilde 2 tane. Tam kısımda oluşan her sayı için ikişer tane ondalık kısım olduğu için toplamda 8 çarpı 2'den 16 farklı ondalık gösterim elde ederiz. Cevap D.
Yukarıda bazı basamak isimleriyle eşleştirilmiş semboller verilmiştir. Bu semboller kullanılarak ondalık gösterimler modellenebilmektedir. Bu sembollerle 395 tam binde 728 ondalık gösterimi modellendiğinde en fazla ve en az kullanılan semboller sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bize verilen örneğe baktığımızda 2 tam binde 312, 2 tam birler basamağı, binde 312'de onda birler basamağında 3, yüzde birler basamağında 1, binde birler basamağında 2. Yani 2 tam binde 312. Bu sembollerle biz 395 tam binde 728 ondalık gösterimi modelleyeceğiz. Kullandığımız en fazla ve en az sayıda sembol sayısını bizden istiyor. Yüzler basamağı 3, yani bu sembolden 3 tane. Onlar basamağı 9, bu sembolden 9 tane. Birler basamağı 5, bu sembolden 5 tane. Onda birler basamağı 7, bu sembolden 7 tane. Yüzde birler basamağı 2, bu sembolden 2 tane. Binde birler basamağı 8, bu sembolden 8 tane. En fazla kullanılan 9 tane, en az kullanılan 2 tane. Dolayısıyla cevap A. Aşağıda üzerinde sayılar yazan toplar ve bu topların içine konulduğu kutular gösterilmiştir. Berkay birinci ve ikinci kutudan birer top seçip birinci kutudan aldığı topun üzerinde yazan sayıyı pay, ikinci kutudan aldığı topun üzerinde yazan sayıyı ise payda olacak şekilde yazarak kesirler oluşturuyor. Daha sonra bu kesirleri ondalık gösterim olarak defterine yazıyor. Buna göre Berkay'ın defterine yazdığı ondalık gösterimlerden kaç tanesinin ondalık kısmındaki rakamların toplamı 9'dur? Bize verilen bilgilere baktığımızda Berkay birinci ve ikinci kutudan birer top seçiyor. Birinci kutudan aldığı topun üzerinde yazan sayıyı pay olarak, ikinci kutudan aldığı topun üzerinde yazan sayıyı da payda olacak şekilde kesirler oluşturuyor. Daha sonra da bunları ondalık gösterim olarak defterine yazıyor. Bizden istenen defterine yazdığı ondalık gösterimlerden kaç tanesinin ondalık kısmındaki rakamların toplamının 9 olduğu. 12'de ondalık kısımda rakamları toplamı 3 olur. 50'de ondalık kısımda rakamları toplamı 5 olur. 128'de 8 2 daha 10 olur. 9'u elde edemeyiz. 75'te 12 olur. 84'te 8, 4 daha 12 olabilir. Bunların hiçbirinde 9'u elde edemiyoruz. Ama 63'te elde edebiliriz. 63 bölü 100 yani 0 tam %63 için ve 63 bölü 1000, 1000'de 63 için ikisinde de ondalık kısımdaki rakamların toplamı 9 olur. 27 için aynı şekilde %27 ve 1000'de 27 olduğu durumlarda ondalık kısımdaki toplam 9'dur. 243 için Binde 243, 9 için onda 9, %9 ve binde 9. 3 tane durum var. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ondalık gösterimin ondalık kısmındaki rakamların toplamı 9'dur. Cevap C. Aşağıda bir konsere ait bilet görseli verilmiştir. Konser biletlerinden üzerinde yazan kapı numarası tam kısım, koltuk numarası ise ondalık kısım olacak şekilde ondalık gösterimler oluşturuluyor. Örneğin görseli verilen biletle oluşturulan ondalık gösterim 6 tam binde 317. Kapı numarası 6, koltuk numarası 317, kapı numarası tam kısım, koltuk numarası ondalık yani kesir kısmı ifade ediyor. Bu konsere gitmek için bilet alan Ece'nin biletinde yazan kapı numarası ve koltuk numarası ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre Ece'nin biletinde bulunan kapı numarası ve koltuk numarası ile oluşturulacak ondalık gösterimin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bize verilen bilgilere baktığımızda kapı numarası en küçük iki basamaklı doğal sayı yani 10 sayısı, koltuk numarasını gösteren sayı ile ondalık gösterimin ondalık kısmı oluşturulduğunda binde birler basamağındaki rakamın basamak değeri 0 tam binde 5 yani 10 bizim tam kısmımız, onda birler, yüzde birler, binde birler 0 tam binde 5 basamak değerine sahipse binde birler basamağında 5 rakamı var. Onda birler basamağındaki sayının ise en büyük rakam olduğu biliniyor. Dolayısıyla onda birler basamağında da 9 olacak. Yüzde birler basamağını bilmiyoruz. Dolayısıyla bu sayının çözümlenmesinde 10 çarpı 1, 0'ın bir değeri yok. 9 çarpı 1 bölü 10 ve 5 çarpı 1 bölü 1000 basamaklar olacak. A şıkkı olmaz, B şıkkı olmaz, C şıkkı 12 tam oluyor. Bu da olmaz. D şıkkı 1 çarpı 10, 10 tam, onda birler basamağında 9, yüzde birler basamağında 5, binde birler basamağında 5. D şıkkı olabilir. Cevap D. Serhat etkinlik sayfasındaki kesirin ondalık gösterimini doğru bir şekilde altına yazmıştır. Sayfa katlandığından kesirin bir kısmı ve Serhat'ın yazdığı ondalık gösterim görünmemektedir. Buna göre Serhat'ın yazdığı ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bize verilen bilgilere baktığımızda etkinlik sayfasındaki kesirin ondalık gösterimini doğru bir şekilde yazmış. Sayfa katlandığından dolayı kesirin bir kısmı ve Serhat'ın yazdığı ondalık gösterim görünmüyormuş. Bizden istenen Serhat'ın yazdığı ondalık gösterimin hangisinin olamayacağı. A şıkkındaki ondalık gösterim 0 tam binde 43.
Kesir biçimde yazdığımızda 43 bölü 1000 bu olabilir. Çünkü payda da 1000 yazabilir. Bir tane 0 görüyoruz ama 2 sıfır daha olabilir. C şıkkı 43 bölü 100, 0 tam %43. Paydaya bir sıfır daha eklediğimizde bu da olabilir. D şıkkı 438 bölü 100, 4 tam %38 kesir olarak yazdığımızda 438 bölü 100. Bu da olabilir. Buraya bir 8, buraya bir 0 eklediğimizde bu da olabilir ama B şıkkında 0 tam binde 403 yani 403 bölü 1000 pay kısmında 403 yazamaz çünkü bu arada 0 yok. Onun için B şıkkı olamaz. Cevap B. Modellemesi verilen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilen modellemeye baktığımızda bir tamımız var. Buradaki bir tamımız. İkinci parçamızda 100 parçadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu sırada 10 var. Bu sırada da 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Yani bir tam %30 olarak ifade edebiliriz. Bunu da ondalık gösterim olarak yazdığımızda 1 tam %30. Ondalık kısmın sağındaki sıfırların bir değeri yoktur. Bunu biz 1 tam onda 3 olarak da gösterebiliriz. Bu da B şıkkında, cevap B.